Adı CANSINKIZ. iki bin yirmi bir yılının kırk beşinci tayı. Doğum tarihi bir Şubat iki bin yirmi bir. Babası Kurtça Bey, annesi on yedinci Zafire. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup Saraycan, Günkut, Demirören, Kameray, Erva Hatun ve Şengül Hanım isimli taylarla anadan kardeştir.